Line TV'den hepinize mutlu ve sağlıklı günler. Evet sevgili seyirciler, bir Engelleri Aşanlar programında daha sizlerle birlikteyiz. Yine Bursa'nın Yenişehir ilçesindeyiz ve Yenişehir'in en yakışıklı delikanlısıyla birlikteyiz. Şu anda Emre Duran kardeşimizin evinde misafir olduk. Öncelikle Emre konuşamıyor. Biz annesini de yayına aldık. Annesiyle Emre'yi konuşacağız. Biz canım çok teşekkür ediyoruz. Bizi evinize konuk ettiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizim programımızı izlediniz mi daha önce?
Evet, izledim.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Çok güzel.
Amacımız engelli gerçeğine dikkat çekmek. Siz de 30 yaşında Emre oğlunuz 30 yıldır birliktesiniz.
Evet.
Ben aynı zamanda Yenişehir Zihinsel ve Bedensel Engeller Derneği'nde de kurucu yönetim kurulu üyesiniz. Hala da göreviniz devam ediyor.
Evet.
Bana önce Emre'yi bir tarif edebilir misiniz? Tanıtabilir misiniz? Emre nasıl bir çocuk? Kaç yaşında?
Emre 30 yaşında. Emre doğum hatası, serebral palsi diye hastalığı var. Ama o serebral palsi biz yendik.
Hı hı.
Fizik tedavilerle, ameliyatlarla yendik serebral palsiyi. Emre çok yani uyumlu bir çocuk yani. Nasıl desem <laughs> temiz. Yani bana yardım eder. Bilgisayar oynar. Saz çalar.
Davul çalar. Yani çok güzel günlerimiz var Emre'yle.
Canım, Yenişehir Zihinsel ve Bedensel Engeller Derneği olarak güzel çalışmalara imza attık. Ve bu program gerçekten çok anlamlı bir program, çok güzel bir program oldu. Aslında bizim Line TV olarak bir projemiz daha var. Engelli anneleriyle bir program yapmakta ama bugün Emre'nin özel bir durumu olduğu için bir taşla iki kuş vurmuş olalım.
Evet.
Engelli annesisiniz, 30 yıldır oğlunuzla ilgileniyorsunuz. Gerçekten çok kutsal bir iş yapıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben sizlerin neler çektiğinizi çok iyi biliyorum. 30 senedir oğlundan ayrı geçirdiğim bir gece oldu mu hiç?
Hiç olmadı. Hiç olmadı, bırakamam zaten.
Çok çileli bir döneminiz oldu.
Evet, oldu.
Biliyorum uzun yıllar hastanelerde yattınız.
Evet.
O dönemlerden biraz söz edebilir misiniz? Emre doğduktan sonra nasıl bir aşamadan geldi bu zamana kadar?
Ya Emre doğduktan sonra bize konuşması, yürümesi yani etkilendi dediler. Biz o zamandan beri devamlı fizik tedavisi görüyoruz. 10 yaşında Ayten Bozkaya'ya yattık. O zamandan beri 9-10 sene Ayten Bozkaya'ya gidip geldik. 5 ay, 6 ay, 7 ay hep fizik tedavisi gördü.
Yani 6-7 ay, 8 ay hep hastanede mi kaldınız?
Evet, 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 hastanede kalmıştık. 15'ten 15'e eve gidip geliyorduk işte. Ama çok şükür ki bu haline getirdik yani Emre'yi.
Evet.
Ya buna da şükür diyorum, buna da hamdolsun diyorum yani.
Yani Emre'yi biz sokaklarda görüyoruz. Akülü arabasıyla geziyor.
Evet. Hı hı.
Güleç yüzlü bir çocuk.
Evet.
Gerçekten çok yakışıklı bir çocuk. Yani o konuda az önce abartmadım. Yenişehir'in en yakışıklı delikanlılarından birisi. 30 yaşında çok temiz, masum bir delikanlı. Engelli annesisiniz. Onu söyleyeceğim tekrar. Nasıl bir duygu? Biraz engelli annesinden, engelli anneliği nasıl bir şey? Onu anlatabilir misin bize biraz?
Nasıl anlatayım? Çok zor. Gerçekten Allah düşmanıma bile vermesin. Gerçekten çok zor. Ama Rabbim bize böyle münasip görmüş. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Ama başlardan hiç kabullenemedim. Çok sıkıntılar çektim. Ama şimdi şu anda artık kabullendim. Yani insan evladına böyle olmasını istemez ama ben iyi ki de Emrem böyle olmuş benim diyorum.
Evet.
Belki de onun ekmeğini yiyoruz. Belki de onun sayesinde ayaktayız. Yani çok şükürler olsun, hamdolsun diyorum Rabbime.
Emre en çok neyi seviyor?
Emre en çok müziği seviyor. <laughs> Evet.
O süper. Dinliyor mu? Müzik dinler mi?
Müzik dinler. Kulaklıklarında işte laptopta müzik dinliyor. Dizi izliyor. Akasya Durağı'nı işte çocuklar duymasın onu izler.
Abisi var Emre, kardeşi var Emre'nin.
Kardeşi var, evet.
Onunla ilişkileri nasıl? Yani ailede babasıyla ilişkileri nasıl?
Çok güzel. Hepimizle çok güzel.
Çok güzel ilişkimiz var yani. Hiç Emre'yi böyle ne bileyim hiç dışlamadık, şey yapmadık. Yani kardeşi de babası da ben de. Hani ailemiz üstüne titrer yani Emre'nin.
Şimdi canım, bu zamana kadar yaptığımız tüm programlarda özellikle engelli kardeşlerimiz ilgili bir ailenin engellisi olmaktan şanslı olduklarını söyler bu zamana kadar yaptığımız programlarda, ama toplumumuzda herkes Emre kadar şanslı değil. Buradan engelli annelerine, engelli babalarına ne söylemek istersin?
Engelli annelerine babalarına ilk başta sabır. Çok büyük bir sabır gereken bir şey. Bir de çocukların eğitimi. Eğitimine geç kalmasınlar. Sadece bu yani. Çünkü biz Emre'nin eğitimine 10 yaşında başladık. Bizi yönlendiren hiç kimse olmadı. Doktorlara gittik geldik, kimse bizi yönlendirmedi. Biz de bilemiyoruz. Benim de yaşım küçüktü o zamanlar Emre doğduğunda. Hiç kimse yönlendirmedi bizi. Yani bu çocuğun eğitim alacak falan diye. Sonra biz Ayten Bozkaya'ya yattık. 10 yaşındaydı Emre. Orada kulakları çınlasın Barbaros Bey vardı, fizyoterapistimiz. O bize önerdi. Ve Besmer'e başlamıştık biz o zamanlar 10 yaşında. <clears throat> Aslında daha küçük, 6 aylıkken başlaması gerekiyor bu çocukların. Biz 10 yaşında başladık.
Peki aldığı eğitimin faydalarını gördünüz mü?
Evet, faydalarını gördük.
Mesela neler öğrendi eğitimde? <clears throat>
Ya mesela birden 10'a kadar saymasını biliyor. Kendi adını yazmasını biliyor. Benim adımı yazmasını biliyor. Kardeşinin, babasının. Onları öğrendi. Yani bu zamana kadar onları öğrenebildi anca. Çünkü algılamaları %50.
Hı hı.
Emre yarı yarıya hani zihinsel problemi var.
Hı hı. Emre'nin yürüme ve konuşma problemi var. Siz Emre ile nasıl iletişim kuruyorsunuz?
Evet. Emre bazen işaret yaparak, bazen dilinle az da yarım da olsa söyleyebiliyor ve ben bunları anlıyorum yani. Dışarıdan bir insan anlayamıyor ama ben anlıyorum.
Tabii 30 yıldır onunla birliktesiniz.
Evet, babası, kardeşi falan anlıyorlar yani.
Emre sakin bir çocuk bildiğim kadarıyla. Hiç sinirlenir mi?
Sinirlenir.
En çok neye kızar mesela?
Evet. Ya en çok işte yürüyemiyor diye çok kafasına takıyor.
Evet, bir dönem yürüme umudu vardı.
Ve bunları önceden şey yapamıyordu. Şimdi artık herhalde yaşı büyüdükçe artık neden benim ayaklarım yürümüyor? İşte artık ben de diyorum oğlum yürüyeceksin. Yürüyeceksin artık yani onu günde belki 100.000 defa tekrarlıyorumdur yani. Artık hareketlerini yapacağız oğlum. İşte öyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Yani hani bir ona buğuz yapıyor.
Evet.
Mesela tatile gittiğimiz zaman şimdi yürüyenleri görüyor. Ben niye yürüyemiyorum? Ayaklarına vuruyor. İşte morali bozuluyor. Çok sinirleniyor ama artık yatıştırıyoruz yani.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Yenişehir'de de sokaklarda görüyoruz Emre'yi. Kahveye gidiyor, akülü arabasıyla geziyor ve çok sevilen bir delikanlı.
Evet. Hı hı.
Bizim dernekte de sevilen bir delikanlı. Sizin bir de Umre yolculuğunuz olmuştu Emre'yle.
Evet. Umre'ye gittik.
Dernek olarak neler yaptınız? Biraz ondan bahsedelim mi? Derneğimizin reklamını yapalım biraz bu süreçte.
Valla Emre o zamanlar Çini boyamaya gidiyordu işte şeye. İnegöl Yenice'ye. Ondan sonra o Çini boyama sergisinde polis karakolunun orada olmuştu işte.
Hı hı.
Ondan sonra oraya da müftümüz gelmişti. Ona biz rica etmiştik. İşte anneler parayla, çocuklar parasız olsun diye. İşte Umre'ye gittik geldik. Çok güzel yani ne bileyim derneğimiz çok güzel.
Umre'de zorlanmadınız mı Emre'yi gezdirirken tavaflarda?
Yani zorlanmadım. Emre orada kuş gibiydi zaten.
Evet.
Zorlanmadım çok şükür.
Peki bir canım, toplumda ciddi bir engelli gerçeği var. Her programda söylüyoruz bunu. Yenişehir'de de bu anlamda ciddi bir engelli gerçeği var. Gerçi biz dernekten sonra biraz bu engellerimizi açtık ama her ne kadar da olsa hala evinden çıkartamadığımız engelliler var maalesef. Engelli annelerine, engelli babalarına bu anlamda ne söylemek istersin? Engellilere ne söylemek istersin? Yani sen engelsiz bir bireysin ama 30 yıldır engelli olduğunu birliktesin. Artık engellinin her şeyini ezberledin.
Evet.
Profesör gibi oldunuz artık. Bu anlamda neler söylemek istersin engellilere, engelli annelerine, babalarına?
Ya çocuklarından utanmasınlar, çıkarsınlar toplum içine. Yani utanılacak bir şey yok. Allah bize bunu yani bu çocukları bize sınamak için verdi, imtihan verdi. Yani utanmasınlar bence yani. Niye utanıyorlar ki?
Aynen.
O da bir can.
Bir engelli babasıyla konuşmuştuk. Engeller bize cennetin anahtarı demişti.
Evet.
Onu hiç unutmuyorum. Yani hatta yine Engeller Derneği olarak bir etkinlik yapmıştık. İlçemiz vaizi gelmişti. O zaman çok güzel bir şey söylemişti. Ya demiş, ne korkuyorsunuz? Allah sizi onların yüzüne cennete atacak demişti. Cennete gönderecek demişti. Bu anlamda gerçekten engelliler bize emanet, topluma bir emanet, hepimize birer emanet ve hepimiz birer engelli adayız.
Evet.
Onlara iyi baktığımız sürece, onların gönlünü hoş tuttuğumuz sürece bizim de yüzümüz gülecek. Yani belki de bu toplum onların yüzü hürmetine ayakta. Onların yüzü hürmetine biz ekmek yiyoruz belki de.
Evet. Aynen.
O anlamda gerçekten çok güzel bir konuya parmak bastınız. Yani engellilik utanacak bir şey değil, asla değil.
Utanılacak bir şey değil. Evet.
Yani toplumda benim rahmetli babam onlar toplumun manevi bekçileri derdi. Gerçekten çok temiz insanlar. Yani Emre 30 yaşında, hiç günahı yok mesela. Düşünün, bu kirli toplumda, bu kirli dünyada böyle günahsız kalabilmek olağanüstü bir durum. Ve Allah'ın bir nimeti bana göre bu.
Evet, aynen bana göre de.
Bir canım, devletten neler bekliyorsunuz? Yerel yönetimden neler bekliyorsunuz? Mesela o konuda da sıkıntılarınız var mutlaka. Ya da neler bekliyorsunuz?
Devletten bizim gibi engelli annelerinin Emekliye ayrılması, devletin sigortalarımızı ödemesi.
Evet.
Onu bekliyorum yani.
Evet, onu daha önceki programlarda da gündeme getirdik.
İnşallah.
Gerçekten sevgili seyirciler, evde bakım maaşı alan, evde engelli evladına bakan annelerimiz maalesef başka bir işte çalışmaları mümkün değil. Çünkü Bilge Hanım'ın da söylediği gibi 30 senedir bir gece oğlundan ayrı yaşamamış. Yani en fazla bir saat pazara çıkıp gelir, oğlunu evde yalnız bırakır.
Evet.
Onun dışında hiçbir iş yapamaz. Ve Allah korusun oğlunun başına bir şey geldiğinde belli bir yaşa geldikten sonra başka bir işe girip emekli olma şansı da yok. Biz devletimizden bunu bekliyoruz. Engelliler olarak, engelli camialar olarak. Evde bakım maaşı alan, evde engelli evladına bakan annelerimizin sigortalarını devletin ödemesini ve bir süre sonra onların emekli olmasını bekliyoruz. Bunu daha önceki programlarda dile getirdik. Gerçekten işin içinde olmayan pek farkında olmaz ama gerçekten çok önemli bir konu. Yani bunun örnekleri var. Yine bizim derneğimizde Bilge Hanım biliyorsunuz Vildan Hanım vardı yönetim kurulu üyemiz.
Evet, evet.
O da 33 yaşındaydı Ali, rahmetli oldu geçen sene.
Aynen, aynen.
Vildan abla 50 küsur yaşında hiçbir iş yapamadı. Engelli oğluna baktı. Ve şu anda gerçekten çaresiz bir durumda, sıkıntılı bir durumda.
Evet.
Bu çok önemli bir konu. Burada yerel yönetimden beklentileriniz, Yenişehir Belediyesi'nden, kaymakamdan beklentileriniz var mı? Neler var? Yani Emre sokağa çıktığı zaman akülü arabasıyla rahat rahat gezebiliyor mu?
O konuda rahat ama ben mesela Yenişehir'e hep dediğim gibi bu çocuklarımıza iş alanı.
Evet.
Yani sadece onu istiyorum. Kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan mesela çocukları iş alanı, bir şeyler öğrensinler. Kendilerine güveni, daha çok güvenleri gelsin mesela. Onu istiyorum ben. Hep de söylerim bunu yani.
Yani az önce söylediğin o konuyu geçtirdik ama Emre Çini boyama kursuna gitmişti.
Evet, Çini boyamaya gitmişti.
Başarılı olmuştu değil mi?
Evet, çok güzel yapıyordu.
Yani birçok engelli kardeşimiz birçok kurslara gitti Yenişehir'de ve imkan verildiğinde, fırsat verildiğinde gerçekten çok güzel şeyler ortaya çıkarttılar.
Evet. Aynen. Aynen.
Yani önemli olan bizim onlara güvenmemiz, onlara fırsat vermemiz, önlerini açmamız.
Evet.
Bu anlamda güzel şeyler yapıyorlar. Mesela Emre az önce de söyledin, ev işlerinde sana yardım ettiğini söyledin.
Evet. Evet, bana yardım ediyor.
Yani neler yapıyor mesela evde Emre? Nasıl geçiyor bir gün Emre'nin?
Süpürge yapıyor. Viledayla yerleri siliyor.
Yani
Yani camı boyuna yettiği kadar siler. Bana yardım eder yani. Öyle Emre.
bazen böyle keşke oğlum engelli olmasaydı dediği anların oluyor mu senin?
Yani bazen bazen oluyor ama genelde olmuyor ya. Olmuyor. Olmuyor. Ben oğlum böyle olmasına diyorum ya. Allah bize bunu böyle verdi.
Evet. Onun kıymetini bilmek lazım. Evet.
Evet. Onun kıymetini bilmek lazım. Ve bilmiyorum yani <laughs> hani öbür dünyamız belki daha başka olabilir.
İnşallah.
Yani sabrettiysek Eğer bir şey kırmadıysak oğlumu.
Yok, o konuda ben Allah nasip eder de öbür tarafta denk gelirsek ben resmen söylerim.
Bilmiyorum.
Yani Yenişehir'de çok örnek bir engelli annesisiniz.
Evet.
Ben birçok engelli annesi biliyorum. Çocukları hiç ilgilenmiyorlar. Hatta evde bakım maaşını aldığı halde çocuklarıyla ilgilenmeyen birçok aile tanıyorum ama siz onun tam tersiniz. Yani babası olsun, kardeşi olsun, siz olayın gerçekten örnek bir engelli ailesisiniz siz. O anlamda da size çok teşekkür ediyorum. Emre en çok hangi yemeği sever?
Emre hiçbir yemeği ayırmaz. Her yemeği yer.
Peki mesela evde ne tür müzikler dinliyor? En çok sevdiği müzik türü?
Çifte telli.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Oynar mı peki? Ben mesela etkinliklerde görüyorum, sahneye çıkardı.
Oynuyor. Çok güzel oynuyor. <laughs> Çok güzel oynar.
Peki acaba ne özlemleri var? Ne ister çok Emre? En çok ne ister? Yani yürümenin dışında.
Emre en çok yürümesini istiyor. Yürümesini istiyor. Ama beyin hükmetmiyor. O kadar fizik tedavilere rağmen olmadı.
Evet. Peki şu anda fizik tedaviye devam ediyor musunuz?
Evde.
Kendisi yapıyor mu evde?
Kendisi yapıyor.
Yani günde ortalama ne kadar çalışıyor?
İşte yarım saat falan.
Düzenli olarak sürekli yapıyor mu?
Düzenli olarak yapıyor.
Yani sen zorlamasan da kendisi yapıyor mu?
Kendisi yapıyor. Ben yaptırayım diyorum. Sen olmaz diyor. Ben kendim yaparım diyor.
Kaçta kalkıyor mesela sabahları?
<laughs> Emre gece geç yattığı için öğlen 1'de.
Peki hiç böyle kardeşiyle babasıyla falan kavga etti olur mu Emre'nin?
Yok.
Hiç kavgası yönü yok.
Olmaz.
Sinirlendiğini nasıl anlarsın? Ne yapar sinirlenince?
Ya söyleniyor. İşte yani vurup kırmasa da ben anlıyorum onun sinirlendiğini zaten. Daha konuşma ses tonundan. Ben dışarıda otursam, o odasında otursa bile sinirlendiğini ben onun anlıyorum.
En çok kimle vakit geçirmeyi seviyor Emre?
Ben de.
Hep berabersiniz çünkü.
Ha, ben de.
Peki sizinle böyle çatıştığınız dönemler oluyor mu Emre'nin? Mesela istediği bir şey yapmayınca çok kızar mı?
Ya kızsa da ben kızdırmaya vakit vermiyorum yani.
Ya istediği her şeyi yapıyor musun Emre'nin?
Yapıyorum. Her istediğini yapıyorum.
Yani gecenin bir yarısı kalkıp bir şey istese üşenmez misin hiç?
Yaparım. Yaparım, yaparım.
Emre, nasılsın, iyi misin? İyi misin? Davul çalacak mısın bize? Davul çalacak mısın bize? Bize çay yapacak mısın? Çay yapacak mısın bize? Evet. Annesi biraz konuş bakalım Emre'yle, ne diyecek bize?
Emre davul çalacaksın mı? Ha? Hı hı. Çalacakmış.
Bazen babasının iş yerine falan da gidiyor bildiğim kadarıyla.
Gidiyor ama işte beğenmiyor babasının iş yerini. Çünkü yağ ya orası sanayi olduğu için pek şey yapmıyor orada.
E tabii. Aynen.
Durmak istemiyor.
Çok temiz bir çocuk gerçekten Emre.
Çok temiz.
Yani ben Emre'yi hiç bakımsız görmedim. Yani özellikle yaptığımız etkinliklerde falan güzelce giyinir.
Evet.
Takım elbisesini giyer. İşte o da tabii sizin etkiniz. Kendisi duş falan rahat alabiliyor mu?
Kendisi evet banyosunu, özel temizliklerini, her şeyini yapıyor.
Süper, çok iyi.
Ama küçüklüğünden beri öğrettim ben ona.
Hani çok
Ya işte evet sevgili seyirciler, gerçekten toplumda ciddi bir engelli gerçeği var. Her platformda dile getirmeye çalışıyorum ama bu engelleri aşmasının bir sebebi de aileleri. Yani ilgili ailelerin çocukları gerçekten çok farklı oluyor. İşte geçen hafta yayınladığımız programda Osman Safa'yı gördünüz. İlgili bir anne baba, ilgili bir aile istediği yere gelebilmiş Osman Safa. İşte Emre de siz ilk defa tanıştınız ama ben Emre'yi 20 yıldır tanıyorum. Hiç ben Emre'yi bakımsız görmedim. Hiç pis görmedim Emre'yi. Yapılan etkinliklerimizde gelir en gözde Emre'dir. Genç kızların sevgilisidir Emre. Gerçekten o anlamda ben engelli annelerimize, engelli babalarımızdan rica ediyorum. Yani size emanet edilen bu, Allah'ın size bir emaneti gibi görün bu çocukları ve ilgilenmedikten sonra bu çocukları heba edip gideriz. Evlerinden çıkartmayız, yazık olur ve inanın kaybeden biz oluruz. Ben bu vesileyle tekrar Bircan Hanım'a çok teşekkür ediyorum Bircan. Gerçekten örnek bir annesiniz. Ben biliyorum 9 ay, 8 ay hastanede çocuğunuzun yanında kalmak, yani herkes sabredemezdi bu duruma.
evet.
Ama bizim engelli annelerimiz gerçekten o anlamda, mesela Vildan ablayı yine aklıma getirdim. Hanife abla, Yasemin'in annesini aklıma getirdim.
Evet.
Fatma ablayı aklıma getirdim. Ne kadar ilgili çocuklar, yani ilgilenince ne kadar güzel şeyler yaptığını hepimiz beraber gördük.
Aynen aynen.
Peki Bircan Hanım, toplumdan neler beklersiniz? İnsanlardan ne bekliyorsunuz? Dışarıda insanların engellere bakış açısı bazen farklı olabiliyor, dışlıyorlar.
Farklı oluyor evet.
Yani bunlara ne söylemek istersin?
Bunları bence biraz daha yakın davranmalarını isterim. Ailesinin neler yaşadıklarını hissetmeye çalışırım. O kadar.
Hiç yoruldur oluyor mu?
Evet, gece olduğumu çok yoruluyorum.
Yani
Yoruluyorum. Beynim yoruluyor. Yani vücudan değil de beynim yoruluyor.
ya tabii sürekli aynı şeyleri yapmak da insanı yorar.
Evet, evet,
Yani laf anlatamamak, dinle, çünkü bilmiyor, konuşamıyor, yürüyemiyor, bir şey istersin getiremiyor.
evet.
Tabii bu insanı...
Ya çok laflar yedik yani. Hani siz götürmediniz mi doktora? Bakıtmadınız mı? Ya bakıtılmaz mı? İnsanın evladı bakıtılmaz mı? Yani bunun sormasının amacı bile nedir yani? Hani
Mesela en büyük sıkıntı, daha önce de size de defalarca konuştuk. Ya şunu anlatamıyoruz insanlara. Engelli de olsa bir bireydir sonuçta.
evet.
Ya niye acıyorsun? Yani bu çocuk ömür boyu böyle kalacak. Yani bu çocuk hiç yürüyemeyecek. Bari tebessüm et ona, bir gülücük ver ona.
Aynen, aynen öyle.
Ya da git bir yanağını sık, bir saçını okşa. Yani bu onlardan bu çocukları çok mutlu ediyor o tür davranışlar.
Evet.
Yani dışlamanın anlamı yok.
Aynen. Biz şu acıma duygusuna gelince fakülteye doktora gidiyoruz o zaman Görüklü'ye. Bir tane doktor vardı, ismini hatırlayamayacağım. Bana dedi ki bu çocuklara dedi, üvey anne üvey baba olacaksınız dedi. Acımayacaksınız dedi. Eğer acırsanız hiçbir şeyi yapamaz bu çocuklar dedi. O bak Emre artık 30 yaşında, o zamandan beri aklımdan çıkmadı. Ben o doktorun dediklerini yaptım.
Ve içim parçalanarak da acımadım. Her şeyi önüne at, acıdım ama yapmak zorundayım yani.
Aslında acıdın da acıdın yani onu yapmak zorundaydın. Yapmak zorundaydın.
Her işini kendisi yapsın, her işini yapabilsin. Mesela Emre şu anda sadece yemek yapamıyor, ağzı açamıyor. Ama her işini kendisi yapıyor. İyi ki de yapmışım.
Tabii o zaman sen öyle davranmasaydın şu anda sana daha çok muhtaç olacaktı şu anda.
Evet. Yani o zaman aynen öyle daha çok muhtaç olacaktı.
Aynen.
Yani biz bu kadar fizik tedavisini yapmasaydık bile Emre yatakta belki yatağa bağımlı kalacaktı.
Aynen evet. O da en büyük tehlike.
Çünkü ayakları iki büklümdü.
Evet. Şu anda evet maşallahı var.
Evet, şu anda çok iyi yani.
Ya evet ilk tanıdığımız yıllardaki Emre ile şimdiki Emre arasında dağlar kadar fark. Bu kadar çok evden de çıkmıyordu Emre o zaman.
Evet. Ha, çıkmıyordu.
Evden çıkmak istemiyordu evet.
Pek fazla çıkmıyordu. Şimdi ama evet.
Ama şu anda severek çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Mesela ben onu bakkala gönderiyorum, para veriyorum, yazıyorum eline. Onları alıp gelebiliyor. Kahveye gidiyor, çayını içiyor, geliyor. Daha mutlu oluyor yani.
Ya sizin bir mahalle avantajınız da var. Bu mahallede bir aile ortamı var.
Evet.
Ben Kurtuluş Mahallesi'ni o anlamda çok severim gerçekten.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Emre'yi ben bazen kahvede de görüyorum. Emre'ye çay ısmarlamak için insanlar yarışa giriyor orada.
Evet.
Bu beni de çok mutlu ediyor. Çok keyif veriyor bana.
Evet. Kahvedekiler çok seviyorlar. Allah razı olsun hepsinden de.
Emre'yi herkes seviyor gerçi.
Evet.
Emre çok güleç yüzlü bir çocuk olduğu için çok seviyor.
Aynen, aynen.
Evet Bilge Hanım, gerçekten bu tür programların yapılmasından yanayım. Bir engelli gerçeğine dikkat çekilmesinden yanayım.
Evet.
Bu anlamda bize bu fırsatı veren Line TV'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı bir iş yaptı. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Emre için, engelliler için, engelsizler için, toplum için neler söylemek istersin son olarak?
Valla sevgi, saygı. Bütün herkese sevgi, saygı göstersinler yani.
Yani engelleri sevgiyle aşacağız, öyle mi?
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Çok içten bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Emre, çok teşekkür ediyorum sana. Çok sevimli bir gençsin. Çok sevimli bir delikanlısın. Allah yüzüne hep güldürsün inşallah. Size de çok teşekkür ediyorum.
Amin inşallah.
Çiçek gibi baktınız oğlunuza. Baba, eşinize teşekkür ediyorum. Oğlunuza Furkan'a teşekkür ediyorum. O da abisiyle gerçekten çok ilgileniyor.
Evet.
Sürekli arabada gezdirdiğini görüyorum kendi arabasıyla.
Evet.
Örnek bir ailesiniz. İnşallah böyle devam eder.
Teşekkür ederim.
Diğer engelli ailelerine örnek olursunuz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Zaten dernekte de bu anlamda güzel işler yapıyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten Emre 30 yaşında masum bir çocuk.
Biz teşekkür ederiz.
Hiç günahı yok. Tertemiz bir çocuk. Onu yetiştiren aileye çok teşekkür ediyorum. Bilge Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Babası Hüseyin'e çok teşekkür ediyorum. Kardeşi Furkan'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah tüm engelli aileleri böyle olur. Böyle yetiştirirler çocuklarını. Ben keyifli bir program oldu. Gerçekten Line TV ekranlarında engelli anneleriyle ilgili bir program daha yapmak istiyorduk ama bu onun bir başlangıcı oldu. Emre'nin özel durumundan dolayı annesiyle söyleşi yaptık. Ben çok keyif aldım. Konuları biliyorum. İkisini de çok iyi tanıyorum. Aileyi çok iyi tanıyorum. Bilge Hanım'ın gayretlerini biliyorum. Oğlu için neler yaptıklarını çok iyi biliyorum. Onun için çok saygı duyuyorum ona. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evet, önümüzdeki hafta başka bir Engelleri Aşanlar programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Ben ve ekip arkadaşım hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.